Artık Özgür Özel biraz daha mı ön planda olacak artık? Yani işte bir Mansur Yavaş, bir İmamoğlu arasında gidip gelen şey, ya biz de az yumruk, az tokat, tekme tokat yemedik kardeşim, yani bizim de hakkımız diyebilir mi acaba? Yani o da var şimdi.
Şimdi
Çünkü hocam siz ya CHP'de en önemli koltuk nedir? CHP Genel Başkanlığı. Yani CHP siyasetinin en önemli hedefi genelde CHP Genel Başkanlık koltuğudur ya.
tabii genel başkanlardır abi. Türkiye siyasetinde bu böyledir. Yani Türkiye siyasetinde ilk defa ki CHP gibi de köklü bir partiden bahsediyoruz biz neticede. İlk defa böyle bir durum oluyor. Mesela ben biliyorum Ecevit İnönü'nün yardımcısı, genel sekreteri ama adamın şeyi yükseldi yükseldi.
Ha, o geçmişteki saldırıları da
Sonunda İnönü'ye karşı bir mücadeleye atıldı. Yani bu mücadele parti başkanlığı mücadelesi. Şimdi sen ise bir belediye başkanısın. Birinci dönem belediye başkanlığı yapmışsın. İkinci dönem belediye başkanlığına yine seçilmişsin. Fakat bir belediye başkanı gibi hareket etmiyorsun. Sen geldin geleli sanki parti başkanı gibi hareket ediyorsun. Kılıçdaroğlu'nu yiyorsun. Şey senin gölgende kalıyor. Yeni seçilmiş bir başkan kendini cumhurbaşkanı olarak göremiyor. Adaylık koyacağını bilemiyor. Daha 2,5 yıl varken, 2,5 yıldan fazla varken seçime gitmeye çalışıyor, seni seçmeye çalışıyor. Ha, İmamoğlu'nunki normal bir durum değil. Şey de zaten karizması buradan da çizilmişti Özgür Özel'in. Özgür Özel önce saldırgan bir tavırla bu karizmayı yükseltmeye çalıştı. Sonra baktı bu olmuyor, yeni bir safha mı açıyor? Ama Özgür Özel'in şu safhada bir de Ankara'yı zikretmesi, Özgür Özel'in ben siyaset adamı falan değilim demektir bu. Yani bugün bir CHP'liler normal baksalar böyle bir adam siyasi başkanlık yapamaz. Ne diyor? Kim başkan, başbakan olacak? Cumhurbaşkanı İmamoğlu olacak. Başbakan da
işte Mansur olacak, sonra devredilecek falan diye bir dünya şeyleri var, planları var yani.
Mansur. Sonra devredilecek. Sen neredesin ya? Sen nesin yani? İbrikçi başı mısın?
Yani
Nesin? Nesin derler yani parti başkanı. Böyle bir
o işte CHP Genel Başkanlığı onun için son şey yani gerçekten öyle. CHP'de böyle bir algı var. Yani CHP Genel Başkanlığı koltuğu aslında onlar nezdinde Cumhurbaşkanından bile üstün gibi bir şey var. Konforlu hocam, yani ana muhalefetsin. Yani hiçbir şey yapmıyorsun.
Ya CHP'nin tarihinde yok.
Bunun skecini bile yaptılar yani.
CHP'nin tarihinde yok ki böyle bir şey.
Şimdi oldu artık yani, bu da tarih oldu işte.
Yani Kılıçdaroğlu gibi gerçekten hani şu kadar işte seçim kaybetti, bu kadar yenildi, bu kadar. Kılıçdaroğlu böyle bir zillete düşmedi yani. Böyle bir zilleti açıkçası kabullenmedi. Bu Özgür Özel'in zilletidir.
En azından adayım dedi falan yani.
Adayım dedi, çıkıyor yani, adayım dedi, oraya çıktı.
Altılı masa.
Bu liderlik vasfıdır yani.
Hı hı.
Ne kabul edersen et. Kendin başkanı olacaksın, partinin başkanı ve işte partide birini bu cumhurbaşkanı olsun. Ya kusura bakma ya. Yani bunun
O zaman şimdi in, koltuğu devret.
devret o yürüsün.
O genel başkan olsun. Sen ne yapıyorsan yap, o yürütsün siyaseti gibi.
Tabii ya. Seni de meclis getirsin, İstanbul'un şeyi yapsın yani.
Yani.
Ya bir belediye başkanının buraya o olmadı Ankara, o olmadı Diyarbakır, o olmadı Sinop. Ya bu mu yani? Belediye başkanlarının hangisi bu işi de bu cumhurbaşkanlığını daha iyi yapar diye mi düşüneceksin? O zaman söyleyin, biz de belediye başkanları cumhurbaşkanı olur. Türkiye'nin şeyi bu deyin yani, değeri. Kendinize hiç şey yapmayın, kenarda oturun. CHP'nin de tarihinde yok Mustafa Bey.
Evet.
Bu bir zillettir. Bu İmamoğlu'nun arka bahçe gücüdür. İmamoğlu'nun bu gücü nereden geliyor? Bu kendince bu gücü nereden buluyor? Nereden alıyor? Partisine karşı bu mücadeleyi nasıl veriyor? Bir belediye başkanı iken kendisini bir cumhurbaşkanı gibi nasıl görüyor? Nasıl bu partiyi bu yöne çekiyor? İmamoğlu'nun arka planını iyi görmek lazım. Ve ilk defa İmamoğlu sorgulanıyor. İçeri girdi. Atılıyor. Şimdi mesela çok bahsedemedik. Bir karartma var ve görüşmeler var. Kimlerle görüşüyor, kimlere ne söz veriyor, kimlerden ne söz alıyor?
Çorba içerken görüntülenmek istemiyormuş.
Ne dediler? Bir İngiltere Büyükelçisiyle görüşmeden sonra bu tip şeye başladı dediler. Sen ne görüşüyordun ya? Bunlar çok tartışılmadı mı? İngiliz büyükelçileriyle, bilmem kimlerle, Amerikan şu bu. Ya senin partinin başkanlarıyla görüşmüyorlar, seninle görüşüyorlar. Demek ki İngiltere seni seçiyor, Amerika seni seçiyor, seni görüyor. Özgür Özel'in veya CHP Genel Başkanı'nın asıl bunları sorgulaması lazım. Kardeşim ben buradayım ya, sen kimsin? Yani şimdi düşünüyorum, bir CHP gibi bir partinin başında olacaksın ve senin altında bir belediye başkanı bunları yapacak. Beyefendi gel ya buraya, sen kimsin ya? Sen nesin? Haddini bil. Görüşeceklerse benimle görüşecekler, seninle değil.
Evet.
Yani bu Türkiye siyaseti için bir handikaptır, talihsizliktir, felakettir.
Doğru.
Kimseye hesap vermiyor çünkü. Kendince bir yola gidiyor. İttihatçılar gibi, İttihatçı el altından çalışan insanlar gibi. Büyük tehlike. Yani Özgür Özel'in evet şimdi belki bunları bu vesileyle yıkarım, ben yükselirim bir tavra girişmesi normal. Olması gereken de bu. Ama bunu da normal yapmalı. Normal siyasetle yapmalı. Ben öyle görüyorum. Birdenbire mesela seçilmesi önemliydi. Seçildikten sonra kardeşim partinin şeyi yok, şu başbakan olacak, bu başkan olacak, o onu çıkartacak. Ya kardeşim sen bak bir taraftan Tayyip Bey'i suçlayacaksın, siyasete müdahale ediyor diye. Peki şu konuşmak ne? O şu olacak, onu çıkartacak ve Cumhurbaşkanı yapacak. Peki diyelim ki yargıdan 20 yıl yedi yolsuzluktan, rüşvetten, iltimastan.
Yargıya müdahale edecek.
Peki ne oldu?
<laughs> Bunlar edebilirler. Onlar öyle yani. Adam yargıya müdahale edeceğini apaçık söylemiyor mu bir genelge başkan?
Evet bu.
<chuckles>
Bu açıkça müdahale edeceğini söylemek bu.
Evet.
Yargıya etmiş bir konuda yargı ceza verirse ben çıkartacağım, sen kimsin diyor ya.
Evet.
Ve bunu görmüyor insanlar. Ama birisi atıldı mı, birisi içeride mi, Tayyip, öteki, beriki, adam açık açık söylüyor. Ben diyor geldiğimde şu olacak, şu da şu olacak. Sen kimsin ya şimdi? Sen yargı mısın, sen hakim misin, savcı mısın? Anayasa Mahkemesi başkanı mısın? Nesin ya? Kafana göre, ama bunu sorgulayan yok. Hukukçular hiç bunu sorgulamıyor.
Evet.
Ersan Şen midir bilmem ne midir hiç konuşmuyor. Aynı şeyi Cumhurbaşkanı konuşsa masaya yumruğu vura vura, haykıra haykıra, karşısındakine bağıra çağıra konuşurlar. Burada sen kimsin ya, nasıl söylüyorsun bu sözleri demiyorlar.
Evet.